Cinsel terapinin tedavi ettiği cinsel işlev bozuklukları nelerdir? Mesela bir tanesi işte vajinismus dedik. Bunların genel isimleri ama daha çok ben sizin e, vereceğiniz psikolojik danışmanlıktakileri bilmek isterim seyircilerimizde ki ona göre sizden randevu ve seans alsınlar.
Anladım. Evet.
Buyurun.
Şimdi cinsel işlev bozukluklarını kapsayan tanımda vajinismus geliyor. Ee, bunlar içerisinde onu takip eden disparoni dediğimiz bayanlarda ağrılı birleşme rahatsızlıkları geliyor.
Evet. Tamam.
Ee, işte erkek erken boşalma, e, sertleşme problemi, e, bunlar bu şekilde devam ediyor.
Evet.
E, ve cinsel isteksizlik, e, bunlar genel sorunlar bunlar.
Devam ediyor yani. Evet. Genel sorunlar bunlar.
Yani üzerinde çalıştığımız ve bizi dediğimiz gibi daha çok erken boşalma ve vajinismus gibi, disparoni gibi, hani ağırlık, bunlar bizim yüzümüzü güldüren bir rahatsızlık.
Evet. Evet.
Yani yüzümüzü güldürenden kastı çok hızlı cevap veriyor ve bunun
Yani tedaviye çabuk cevap veren. Aslında çözümsüz gözüküyor.
evet, evet, tabii, tabii
Çok insanı e, hiç e, birliktelik yaşayamayacak veya ben hiç affedersiniz cinsellikten zevk alamayacağım, hiç e, işte rahatlayamayacağım veya rahatlatamayacağım gibi, hani e, affedersiniz yani orgazm olma veya orgazm olmasına yardımcı olma gibi tüm fonksiyonlarda başarı oranlarımız çok yüksek.
olmayacakmış gibi. Tabii. Evet. Hı hı. Çok yüksek.
Aslında sorun çok yüz düşüklüğüne, işte ne bileyim boşanmalara sebep oluyor veya ağlamalara neden oluyor gibi gözükse de aslında sizin gibi uzmanlar onu geldiğinde hani bir ölümü bekleyen hasta gibi durmak yerine hiç e, vakit kaybetmeden, değil mi, bir profesyonel yardım.
Evet. Tabii.